Evet, dumanlı dişi kanat ekesi. Yeni yeni teke attım. Yani bir hafta falan oldu. Kuşa da hafif dayanıyor. Fazla kuş açmıyorum altına. Yalnız biraz kırgın. Neyi olduğunu da anlayamadım. Fazla keyfi yok. Evet. Bu göklerden, göklerin orijinali eke bu. Kanat ekesi. Hayvanda bir rahatsızlık var, anlamadım ya. Bir tane uçum kümesinde bir tane bunun abisi vardı. Başlamıştı, hazırdı. Kuşun hiçbir şey yok, öldü. Bu da onlardan. Bunların ikisi de onlardan da. Buna da atmaca vurdu. Bu da iki. Onun bir yuva büyüğü. Bunlar bahar yavruları. Bak kanadını şuraya aldı. Ama kuş ondan sonra hastalandı. Bakın şu anda hasta ya. Biraz bu düzelmiş hali. İlaç veriyorum. Daha kötüydü çünkü. Şuna bak ya, takla vuramıyor hayvan ya. Ha. Düzeltmiş. Bu sefer biraz daha iyi yaptı. Ama kuşta bir önceki halinden eser yok. Evet, biraz daha ısındıkça güzelleşiyor. Güzel, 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 güzel. Aferin. Kararsız kaldı ama sonradan oynadı. Güzel. Aferin.
Bitik batarya. Yakalayamadım. Sonunda yakaladım. 40 dakika oldu. Dün ilaç verdiydim, bayağı faydası olmuş demek ki. Yoksa 25 dakika falan uçuyordu. Bayağı kötülemişti çünkü. Evet, kuşların sayısını arttırdım. Biraz kuvvetlensin diye bekliyorum ama normalde bunlar daha güzel oynar. <clears throat> Bundan bayağı daha farklı oynar. Bak, bu da onlardan. Bunun çok güzel bir yavrusunu uçurdum. Yavru bu arkadaşlar. Çatıya indi. Arkadan çekemedim. Bu yavru. Dişi. Öbür o atmacanın vurduğu kardeşi daha hareketli. Daha bol taklalı. Bu da bol taklalıydı. 13-13 taklaya kadar vuruyordu ama işte bu rahatsızlığın ne olduğunu anlamadım. Bunun bir abisi vardı, Gök. Biraz önce de anlattım. Hafif böyle kırgın gibi gördüm. Salmaya koydum. Yani öğleden sonra baktım can çekişiyor. Yani zaten bir 10 dakika içinde de öldü. Şimdi buna ekol ilacı verdim dün. Biraz sanki kendine gelmiş gibi. Bugün 40-45 dakika uçtu. Normalde 20-25 dakika uçuyordu. Ama halsizliği falan havada belli oluyor. Yerde bir şey olmuyor. İkinci, üçüncü takladan sonra sesi soluğu gidiyor. Yani o kanat basmaları falan komple bırakıyor. Fıy fıy bir şey oluyor. İlginç bir hastalık. Evet arkadaşlar. Videomu izleyip dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.